Ahu Hanım merhabalar, sesimiz geliyor mu?
Evet, evet, çok net geliyor Engin Bey.
Hayır. Sizlerin de sesi net geliyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Fırat Bey merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Engin Bey size de.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ahu Hanım, e, yayından önce zaten görüşmüştük akışı. Raşit Bey de yanınızda.
Evet.
E, baştan söyleyeyim, hani dilerse, e, konuşmak isterse her zaman söz hakkı vardır zaten. E, biz de dinlemek, e, keyif alırız kendisini bu süreçte.
Evet.
E, şimdi ilk etapta bizim istediğimiz sizden, e, Güllü Hanım hayatını kaybettiği gün, e, siz ilk haberi nasıl aldınız?
Hı.
O noktadan başlayarak bütün detayları, aklınıza gelen bütün detayları, e, son ana kadar bizlere aktarırsanız harika olur. Çünkü en ufak bir detay bile bu süreçte belki de bir soru işaretinin yanıtı olur. Belki de sürece, e, destek olur. E, o yüzden Güllü olayında ilk kez birisi bu kadar detaylı ve şeffaf bir şekilde olup biteni anlatacak, adı geçen insanların haricinde. Şimdi sizi dinleyelim, buyurun.
Engin Bey, e, bir buçukta, saat bir buçuk, yani dakikalarda yanlışlık olabilir. E, asistan Çiğdem, e, eşim Raşit Günyer'i arıyor. Benim eşim gece zaten çalıştığı için ayaktaydı. E, onu arıyor ve e, ablasının e, camdan düşerek vefat ettiğini söylüyor. Direkt telefonda. E, eşim e, zaten eve çok yakın bir yerde çalıştığı için hemen gelip e, çocuklarım ve beni alıp yola çıktık biz. Yani e, Çınarcık'a yola çıktık Tuzla'dan. Gittik, e, biz gittiğimizde tam saatleri yalan konuşmak istemiyorum. Yani iki buçuk üç suları zaten biz oraya varmıştık. E, gittiğimizde olay yeri inceleme falan bitmişti. Sadece bir e, sarı çit ve iki üç tane e, motosikletli polis memuru vardı. Eşime ve oğullarıma beni o bölgeye almadılar. E, ablasının düştüğü noktayı gösterdiler. Ee, ve sonra biz direkt, yani biz e, tabii hiçbir şey bu şeyleri bilmeden gittiğimiz için biz gerçekten hani camdan düştü, kaza oldu diye düşünerekten biz direkt memurlara çocukları sorduk. Çocuklar nerede dedik. Ee, Çınarcık Devlet Hastanesi'nde dediler. Ee, hemen zaten eve çok yakın mesafede Çınarcık Devlet Hastanesi. Oraya geçtik. Ee, ambulansın içinde Tuğyan, yani ben çığlıklarından tanıdım. Bir tane ambulansın içinde feryat figan eden e, Tuğyan vardı. E, hemşireye sordum, nereye götürüyorsunuz dedim. Yalova Devlet Hastanesi'ne dedi. Orada psikiyatri e, olduğu için annesinin vefat haberini orada vereceğiz dedi. Arkamı döndüğümde Yağız ve arkadaşlarını gördüm. Hemen Yağız'a yöneldik. Şimdi e, İster görüşün ister görüşmeyin. Hani sonuçta anneleri vefat etmiş iki tane çocuk. E, hemen Yağız'a yöneldik. İşte dayısı hemen sarıldı. Benim oğullarım keza öyle. E, Yağız'a başın sağ olsun dedik. O ara polis memurları vardı. Sivil polislerdi herhalde. Ee, Yağız'dan bilgi istiyorlardı. Ee, işte kamera kayıtlarını falan verdiğini söylüyordu Yağız. Bu arada biz aile arasında Tuğberk'i hiç kullanmıyoruz. Yağız'a alışkın olduğum için Yağız diye hitap edeceğim.
Hı hı.
Ee, oradan e, karakola geçtik. Yani bu e, karakol da hemen devlet hastanesinin hizasında. Yağız ifadeye girdi. Çok kısa bir ifade verdi. Oradan e, hep beraber biz, e, benim büyük oğlum e, bizi şeye Yalova Devlet Hastanesi'ne götürdü. Ben şimdi hiçbir şeyi atlamadan anlatmak istiyorum. Kusura bakmayın, yani bir şeyi es geçmek istemiyorum.
Tabii. Estağfurullah.
Heh. Yalova Devlet Hastanesi.
Yo, zamanımız var. Ahu Hanım, zamanımız var.
Ha, tamam.
En ince ayrıntısına kadar dinliyoruz.
Tamam. Oradan biz Yalova Devlet Hastanesi'ne geçtik. Ee, içeri girdiğimizde bayan polis, acile girdik. Bayan polisler vardı. Direkt bana eşim arabayı oğlumla park ettiği için kızlar bilmiyor dedi. Kızlar bilmiyor dedi. Tuğyan zaten sedyede yatıyordu. Kervan Bey oradaydı. Kervan Bey'le de ilk defa orada karşılaştık. Sultan ve e, Tuğyan iki yan sedyede yatıyorlardı. Kendilerinde değillerdi zaten. Herhalde ilaç e, verilmiş sakinleştirilmeleri için. Bir tane bayan e, polis memuru bana kızlar bilmiyor dedi. Ben hemen Tuğyan'ın yanına yöneldim. Sonra eşim geldi, oğlum geldi. Eşime ben hemen koşarak şeyi söyledim. Bilmiyorlarmış, sakın bir şey söyleme. Hani şu an bir şey sorma. Gene Raşit dayanamadı. Sultan'a yöneldi. Ne oldu, nasıl oldu dedi. Aynen e, şey böyle bu tonda. Sultan e, direkt göğsünü böyle tuttu. Ne oldu abi dedi. Hani bilmiyorlarmış. Bize ilk söylenen o. Hani hastaneye kaldırıldığını biliyorlar. Vefat ettiğini ablamın bilmiyorlarmış. Ha, ya bence bilmiyor numarası yaptılar. Öyle düşünüyoruz şimdi. Ee, Sultan e, tabii Raşit'in o tepkisinden hemen Sultan'ı başka e, bir tarafa götürdüler sedye ile birlikte. Sonra e, Sultan tabii ablamın vefatını öğrendi. Nasıl oldu falan diye biz tabii aile olarak yüklendik. Aynı televizyonlara, kanallara anlattığı gibi anlattı bize. Ee, sonra heh,
Şimdi Engin, bu, bu burada keselim şöyle bir, bir şey soracağım unutmadan.
tabii, tabii.
Ee, şimdi şu, siz dediniz ki e, Tuğberk, e, pardon e, Çiğdem, yani asistan Çiğdem haber verdi Raşit Bey'e.
Evet,
Evet.
evet, evet.
Şöyle, şöyle bir kayıt buldum siz konuşurken, bir dinleyelim bunu lütfen izninizle.
Tamam,
Sıra sıra gidelim Engin.
tamam.
Yolun bir kısmında nerede olduğunu hatırlamıyorum. Raşit'i aradım. İşte haberi verdim ona da. O da bana telefonda dedi ki oğlum bak bu bir şakaysa kötü olur dedi.
Raşit kim?
Dayım.
Böyle diyor Tuğberk. Daha önce dinlediniz mi?
Evet, A Haber'de ben de o
Yani yolda, yolda aradı Tuğberk ama bir buçuk sularında ha, ha, e, Raşit Yağız'ı aramış.
Ben Yağız. Ben Yağız'ı.
Yağız aramamış. Bizi ilk arayan net bilgidir. Bu zaten e, şeylerden, hani telefon dokümanlarından e, belli olacak bir şey. Ispatı açık bir şey. Raşit'i ilk arayan asistan Çiğdem'dir. Bir buçuk sularında diye hatırlıyoruz biz.
Sonradan ben Yağız'ı aradım.
Hı hı.
Yağız dedim, oğlum doğru mu bu?
Evet.
Çiğdem dedim bir şey söylüyor. Bak dedim, hani bu dedim ciddi bir şey. Evet dayı dedi. Al aileni gel. Bu.
Ha, e, e, duyabildiniz mi Raşit'in sesini?
Yani anladık.
Evet, evet.
Yani şöyle diyor Ra- Raşit Bey, onu bir netleştirelim.
Evet, evet.
Tuğberk o zaman burada doğru, doğru konuşmuyor.
Evet.
Ben Raşit'i aradım diyor.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Ee, ben Raşit diye sesleniyorum, şey yapıyorum, kusura bakmayın. Onun sözlerini şey
Bir kez daha
Estağfurullah,
yapıyorum.
verelim Fırat.
estağfurullah.
Bir kez daha verelim. Bir kez daha teyit edelim net.
Bir daha verelim, evet. Tamam, bir daha verelim, aynen.
Evet.
Şöyle bir saniye.
Sevinirim. Yolun bir kısmında nerede olduğunu hatırlamıyorum. Raşit'i aradım. İşte haberi verdim ona da.
Hı.
O da
Evet, çok net yani.
Net bir şekilde doğruyu söylemiyor burada.
Hayır, kesinlikle e, yalan. Zaten bu H T S kayıtlarından çıkabilecek bir şey. E, kesinlikle dayısını aramadı. Dayısı onu yolda aramış. E, doğru mu Yağız bu olay diye. Doğru dayı, aileni al gel demiş. Zaten biz yola direkt çıktık yani. Bir beş on dakika içinde biz direkt yola çıktık. İlk gidenlerden de biziz yani aile olarak.
Buyurun devam edin. Siz Sultan'dan devam edin.
Nerede kalmıştım Fırat Bey? Çok özür diliyorum.
Hastanedeydiniz, hastanedeydiniz.
Evet, hastane dedik. Sonra biz tabii ki Tuğyan'ın e, başına e, şey yaptık. Yenge dedi ben sağlıkçıyım artık dedi uyuşmak istemiyorum ama o, o dakikalar Tuğyan bilmiyor yani bilmiyor. E, annesini yoğun bakımda zannediyormuş. Oradaki kişilerin bize söylemesi. Burçe avukat oradaydı. Kervan oradaydı. Bu arada Fırat Bey, yani biz bu şahısları e, bu ablamın son zamanki iki üç senedir yanında takıldığı şahısları ilk defa gördük. Yani ben asistan Çiğdem'le ilk defa yüz yüze geldim yani. Burç Avukat'la, Kervan'la, hani Kervan diye birinin e, bilgisinden bile haberimiz yoktu öyle diyeyim.
O konuda
Hani hep anlattık ya size, hani görüşmüyorduk çocuklarla diye.
bu karakterleri tek tek soracağım. Çünkü kafama ta-, aklıma takılan bir şeyler var.
Tamam.
Siz o akışınızı devam ettirin.
Tabii tabii tabii.
Biz sonra araya böyle bol bol gireceğiz.
Tamam. Şimdi sonra Tuğyan dedi ki yenge ben sağlıkçıyım biliyorsun dedi. Ben artık uyuşmak istemiyorum dedi. Bir iğne var dedi. Beni ayılsınlar dedi. Ben o işte e, nöbetçi doktoru çağırdım.
E, hayır gerek yok, birazdan kendine gelecek zaten dedi. Biz Tuğyan'ı aldık. Tabii dayısı, hani annesi vefat etmiş, yani yıllardır görüşmese bile anneleri vefat etmiş bir kız çocuğu ve erkek çocuğu var ortada. Olabildiğince yani hani aileden en yakın insan olduğu için olabildiğince sevgi ve, ve sonradan bize resimler geldi, hatta bunları da size atabilirim. Hastanede insanlar, oradaki insanlar çekmiş bizi, sosyal medyadan atmışlar. Ee, Tu, annesinin vefat ettiğini Tuğyan'a söyleyen benim eşim. Dediler ki biz söyleyemeyiz. Tuğberk olsun, Kervan olsun, işte Sultan olsun, Burç avukat olsun. Hani dayı sen söyle, tek sen zapt edebilirsin Tuğyan'ı dediler. Hastanenin dışına çıktık banklarda otururken e, Tuğyancım dedi başımız sağ olsun, annem vefat etti. Tabii gene her zamanki gibi Tuğyan ayıldı bayıldı. Tekrardan dayısı onu içeriye taşıdı. Ee, tekrardan doktor geldi. Doktor dedi ki yani artık alın götürün, yapabileceğimiz bir şey yok. Ondan sonra neyse biz e, bahçeye tekrardan çıktık. Tabii ki hiç kimsede anahtar yok e, Engin Bey.
Evet.
Ne yapacağız, ne yapacağız? O ara ya, Tuğberk yok oldu. Yok oldu yani. E, Tuğyan, ben, Kervan e, ve Sultan kaldık ve benim e, küçük oğlum kaldık. E, Kervan dedi ki orada, bu arada biz Kervan'ı orada tanıdık. Şimdi ben hakkına giremem. Hani ne yaşamışlar, ne olmuş, ne bitmiş hiçbir şekilde bilemem ama herhangi bir saygısızlığını, herhangi bir bize karşı bir hareketini hiç görmedik. Ekstra çok saygılı davrandı. Dayı, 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 işte yenge, yenge diye böyle hep yaklaştı. Cenaze bizim cenazemiz dedi. Ondan sonra benim dedi burada dedi Tuğyan şimdi çok kötü, eve de giriş yapamıyoruz. Anahtar yok, Yağız ortada yok. E, o ara dedi ki e, benim dedi dayı dedi buraya çok yakın evim var dedi, Tuğyan'la birlikte kaldığımız. E, en azından eve giriş sağlayana kadar o eve geçelim dedi. Biz aynen bu saydığımız kişilerle birlikte Kervan'ın evine geçtik. Eve girdik. Tuğyan tabii daha böyle kendindeydi yani. O an ağlamıyordu biz bizeyken. Ondan sonra bana devamlı Tuğyan şey diyor. Yenge Yağız ara neredeymiş? Yenge Yağız ara neredeymiş? Eve girebilmiş mi? Ben Yağız'a, tabii bu süreç bir yarım saat kırk beş dakika geçti ama. Ee, sonra Yağız'la biz bir şekilde ulaştık. Yağız eve girdiğini söyledi ama biz tabii o süreçte camdan girdiğini falan bilmiyoruz. Hani ya çilingir çağırdı, bir şey yaptı, kapıyı açtı diye düşünüyoruz. Zaten gece bir buçukta yola çıkmışız, gitmişiz, yani büyük bir şokla karşılaşmışız. Ee, yenge evi açtım gelebilirsiniz dedi Yağız.
Neyse biz evet.
Çok özür diliyorum. Ben burada bir virgül, eee, kaybolmadan bir şey merak ettim de Fırat.
Tabii. Tamam.
Eee, şimdi orayı bir tekrar alabilir miyiz? Eee, kendine geldikten sonra Tuğyan size dedi ki Tuğberk eve girebilmiş mi?
Tabii.
Doğru mu?
Tabii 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 öyle dedi. Ye- devamlı bana yenge Tuğberk'i ara, yenge Tuğberk'i ara, eve girebilmiş mi, yenge Tuğberk'i ara. Devamlı bana bunu söyledi Tuğyan.
Yani Tuğyan'ın Tuğberk'in eve gittiğinden haberi vardı.
Yani demek ki, demek ki, demek ki.
<unintelligible>
Ya biz zaten hani böyle onlar gibi şeytanlık düşünebilecek, hani e, zaten ölümün şokuyla e, yani onlar gibi şeytanlık falan akıl edecek insanlar değiliz ki. E, bir de yani yedi sekiz senedir görmediğimiz çocuklar, hani aralarında o an konuştular mı, ne geç ne bitti hiçbir şey bilmiyoruz.
Bu arada Tu-, Tuğberk,
Evet.
Heh.
Tuğberk Bey'in söz hakkı vardır. İstediği zaman katılabilir.
Evet.
Tabii, tabii. Çünkü daha önce Tuğberk Bey şunu demişti, eee, çok ayılıp bayılıyordu.
Sonra, sonra evet.
Şifreyi sorabileceğim durumda değildi. Eee, ama belli ki konuşmuşlar.
Ya gerçekten evet. Yani e, dayı
Yani belli ki orada bir konuşma olmuş.
Engin Bey dayısı vefat ettiğini söyledikten sonra e, bir süre evet içeri ayıldı bayıldı. Artık doktorlar hani alın götürün dedi. Burada yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Dayısı söyledikten bir süre sonra kervanın evine geçtikten sonra Tuğyan normale döndü. Yani kervanın evinde de bir yarım saat kırk beş dakika kadar zaten bunu kervan da doğrulayabilir. E, kırk kırk beş dakika kadar durduk zaten. Sonra e, Yağız evet yenge kapıyı açtım gelin dedi ve biz kalktık. E, siz de biliyorsunuzdur ki Yalova ile Çınarcık arası özel araçla otuz otuz beş dakika.
Evet.
Heh, biz e, otuz otuz beş dakika sonra eve girdik. Biz eve girdiğimizde zaten Engin Bey e, cenaze evi ya e, kapı sonuna kadar açıktı.
Şimdi şöyle, e, özür dilerim.
Hı hı.
Yine araya giriyorum. Kusura bakmayın lütfen ya.
Tamam.
Bol bol böleceğim.
Estağfurullah.
Şimdi Engin burada, e, evin o içini anlattıracağız ama şimdi burada önemli olan bir, bir şey var.
Tamam.
Ben yanlış mı anladım?
Hı hı.
E, benim bil-, bildiğim kadarıyla, e, Tuğberk şöyle diyordu. E, ben kapıyı açmaya giderken benim nişanlım, yani işte kız arkadaşım Raşit ve bir iki kişi daha kapının önünde bekliyordu.
Hayır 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 hayır.
Evet.
Bunu kervanda ya zaten Fırat Bey şunun çok kolayı var yani apartman kameralarından bizim kaçta binaya girdiğimiz yani hepsi emniyetin elinde. Yani hepsi belli. Biz cinayet büroya ifade vermeye gittiğimizde bizim kaçta girdiğimiz, üstümüzde ne vardı, bunların hepsi devletin elinde belli yani. Aslında inanır mısınız yani bunlara cevap vermeye bile değecek bir konular değil. Yani bunlar tamamen şu an bu konuları ortaya atıp konuyu saptırıyorlar, sulandırıyorlar yani.
İddianameye kadar sulandırıyorlar. Biz, biz net bu şekilde düşünüyoruz.
Eee, Ahu Hanım, sizinle konuştuğumuz için burada ekleyeyim. Bu kamera görüntüleriyle ilgili daha önce, eee, ailenizin de avukatı olan Rahmi Bey'le hiç görüşmüş müydünüz?
Evet.
Sanıyorum onda da saatleri vesaire
Tabii tabii tabii. Yani Rahmi abiyle Rahmi abiyle tabii ki yollarımızı ayırmadan önce devamlı bu, bu görüntülerle ilgili Rahmi abi de izlemiş. Bizim kaçta binaya girdiğimiz belli. Bizim üstümüzdeki kıyafetlere kadar söyledi. Böyle bir şey olabilir mi? Ya zaten akıl var, mantık var. Kardeşim sen camı kırıp eve giriyorsun. Sen kimi suçluyorsun ya? Kimi yani ne yapayım ya? Bunlar da gerçekten beyin yok.
Ahu Hanım, eve girdi. Eee, yani tahminen siz ne kadar bir sürede arandınız?
Evet.
Onu biliyor musunuz?
Ee, biz aradık Yağız'ı. Yağız bizi aramadı.
Ha, anladım.
Biz aradık. Yani Tuğyan'ın ısrarlı, yenge hadi evimize gidelim, yenge hadi evimize gidelim, şu Yağız'a ulaş, Yağız açmış mı kapıyı, eve girebilmiş mi?
Tamam. Ne kadar?
Bu tarz şeyler söyledi Tuğyan. Ee, yani bizim o eve gitmemiz bir, bir buçuk, bakın otuz beş kırk dakika biz kervanın evinde durduk.
Heh.
Bunları kervan da doğrulayacaktır zaten. Ee, ondan sonra da zaten otuz otuz beş dakikalık bir yol mesafesi var. Bizim o eve girmemiz bir, bir buçuk saati, yani Tuğberk'ten sonra bir, bir buçuk saati geçti. Ya bu emniyetin elinde vardır zaten bizim binaya saat kaçta girdiğimiz apartman kamera kayıtlarından.
Harika. Tamam, devam edelim.
Hı.
Eee, eve giriş yaptınız.
Bu arada özür dilerim.
Evet.
Yok yok, buna bir şey ekleyeceğim.
Evet.
Ee, Yağız diyor ki ben içeri girdim, bir sigara yaktım diyor. Sonra diyor nişanlım Sena geldi diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Dile, Dilek abla geldi diyor. Cam kırıklarını temizledi, temizledi diyor. O sırada da Raşit geldi diyor.
Valla biz eve, hayır diyor Raşit de şu an yanımda. O da zaten size izah eder. Biz bakın oraya anlatacağım Fırat Bey, tam oradaydım. Biz binaya girdiğimizde zaten eve girdiğimizde cenaze evi ya, kapı sonuna kadar açıktı.
Buyurun.
Yani kapı açıktı, evin kapısı açıktı. E, konu komşu zaten geceden beri o çevrede herkes biliyor. İnsanlar gelmeye başlamıştı eve. Yani biz açık kapıya girdik. Artı e, biz e, şöyle bir şey söyleyeyim ben size net olarak. Biz akraba olarak sekiz kişiydik o evde. Bu sekiz kişi de her an e, savcımız, devletimiz istediği süreçte ifade vermeye razı, e, her şeyi anlatmaya razı. Yani ablamın odasına bizim girdiğimizi ispat etsin. Ha, parmak izi vardı zaten o odada. Bizim aklımıza ablamızın odasına girmek bile gelmedi. Ben zaten eve girdim ya Fırat Bey. Ben girer girmez e, Tuğberk diyor ya ben evi temizledim, topladım.
Evet.
Kesinlikle yalan. Ben şimdi yirmi beş yıldır bu ailenin geliniyim. Yani artık gelin değil, abla kardeşlik yani ablamla.
Ben evlendiğimde Tuğyan dört beş yaşındaydı. Yani bu çocuklar bizim elimizde büyüdü. Eve girdiğimde ben e, bardaklar, yani alkol aldığı ablamın bardak bile duruyordu. Ben hani büyüklerimizden öyle gördük. Cenaze evi olacak. Hemen ben onları topladım. Bayağı ev dağınık ve şeydi yani, hani yemişler içmişler dağınıktı. Ben hemen onları topladım çünkü insanlar gelecek. Hani öyle görünmeyelim diye. Yani şey bardakları falan yıkayan da benimdir yani, toplayan da benimdir.
Fıtratımızda yatak odası kutsaldır.
Ha, bizim fıtratımızda yatak odası kutsaldır yani.
Hiçbir şekilde girilmez.
Bizim aklımızın ucuna bakın. Biz e, sekiz kişiydik o evde. Kişilerin isimlerine kadar verebilirim. Biz mutfak dışında hiçbir odaya girmedik. Hele ki ablamızın odası, girsek girdik deriz yani. Bu kimi ilgilendiriyor ki? Benim yirmi beş yıllık ablam, Raşit'in elli yıllık ablası. Bu kimi ilgilendirir? Ama nahmahrem olduğu için biz o odaya adım bile atmadık. Bizim o odaya tek girdiğimize dair bir ispatları varsa hemen yayınlasınlar. Yani bunu ispatlamak zorundalar.
Evet.
Artı Yağız kendisi diyor ki kard ablamın diyor on lafından dokuzu yalan diyen bir insanı konuşuyoruz biz şu an burada. Yani Tuğyan, peki biz Tuğyan'dan ilk şikayetçi olan insanız. Ee, büyük görümcem Kader abla ve Raşit olarak. E, Tuğyan peki o zaman niye bunları e, beş ayı niye beklemiş? E, peki ertesi gün cenazede niye sırf dayısının dibinden ayrılmamış, dayısının kollarına ayılıp bayılmış? Dayı annemi sen mi yıkadın diye saçma sapan konuşmalar yapmış. Niye yani dayı o evi kurcaladıysa niye dayının yanındasın diye sen sorarlar adama, öyle değil mi Engin Bey?
Peki Ahu Hanım, siz, eee, eve gittiğinizde Tuğberk Bey evde miydi?
Ben görmedim Tuğberk'i. Ben görmedim. Ben görmedim.
Raşit Bey'i gördü mü peki hiç?
Sen gördün mü Raşit? Ha?
Evdeydi.
Evdeydi diyor Raşit. Ben görmedim yani. Ee, şimdi ben hemen sonrasında bir daha hiç görmedik.
Ama hemen sonrasında kayboldu. Daha hiç görmedim.
Hemen sonrasında kayboldu diyor. Şimdi ben devam edeyim mi?
Peki siz e Eee, orada edersiniz.
Heh.
Hani biz araya birkaç böyle bir şey koyalım. Sonra sizin o olay akış, Engin olay örgüsünü bozmadan böyle not ala ala gidelim.
Tamam.
E, güzel olur.
Tamam.
Şimdi, eee, Ahu Hanım, e, ben sizden biraz şeyi anlatmanızı isteyeceğim. O evin içi, içini anlatmanızı isteyeceğim.
Tamam. Oraya geliyorum işte.
Yatak odasına, evet, yatak odasına girmediniz ya. Şimdi, e, benim bu arada Yağız, yani işte Tuğberk, siz Yağız diyorsunuz.
Şimdi ben Evet. Evet, evet.
Tuğberk diyor ki ben içeri